Kur'an'ın en temel kavramlarından bir tanesi de kötülük toplumu kavramıdır. Şirke batan bir toplum diyor Kur'an-ı Kerim, kötülük bir toplum, kötülük toplumudur diyor. Ve bunların yaşadığı yurt da kötülük yurdudur diyor. Mesela bundaki kullandığı tabir kavme su diyor, yani kötülük toplumu kötülük yurdunda yaşar diyor. Bir toplum nasıl kötülük toplumu damgasını yer veyahut da bu sıfatı alır? Allah diyor ki bir insan diyor günaha batarak diyor kötülük toplumu olmaz diyor. Bir insan diyor şirki diyor hayatına egemen kılarsa ve buna isyan etmezse, tam tersine itaat ederse ne pahasına olursa olsun, o zaman diyor o toplumu diyor ben diyor kötülük toplumu olarak nitelendiririm diyor ve aynı zamanda da diyor intikam alırım diyor. Ve intikam aldım diyor geçmişte, bir sürü örnek veriyor Kur'an-ı Kerim'de ve böyle yapanları da cezalandıracağım diyor.